Hayırlı uğurlu olsun.
Önemli fuarlara ev sahipliği yapan Bursa'da tarım sektörü on birinci Karacabey Gıda, Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda buluştu. Fuarın açılış törenine katılan Bursa İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül, konuşmasına depremlerle ilgili duygularını ifade ederek başladı.
on ilimizde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza şifa ve geride kalanlara da Allah'tan sabır diliyorum.
İl Müdürü Aygül, Karacabey'in Türkiye'nin önemli tarım merkezlerinden biri olduğunu belirtti.
İlimiz tarımı söz konusu olunca tabii ilk aklımıza gelen ilçemiz Karacabey ilçemiz olmaktadır. Çünkü Karacabey ilçemiz elli dört bin yüz büyükbaş, yüz kırk bin altı yüz elli beş küçükbaş, altı milyona yaklaşan kanatlı sektörüyle oldukça ilimizin lokomotif bir görevini yürütmektedir. İlimizdeki hastalıktan ari toplam büyükbaş hayvan işletmemizin yüzde elli sekiz işletmemizin yirmi sekizi yani yarısı da yine bu ilçemizde yer almaktadır.
Fuarların sektör için önemine dikkat çeken Aygül, çiftçilerin bu sayede yeniliklerle buluşmaya devam ettiğini söyledi. Depremler nedeniyle organizasyonu buruk ve hüzünlü yaşadıklarını belirten Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan ise ilçede bereketli bir sezon beklediklerine vurgu yaptı.
Türkiye'ye mal olmuş ürünleri kaliteli bir şekilde çiftçimiz üretiyor. Karacabey çiftçisinin üretimle ilgili bir sorunu yok.
Ömer Matlı Kapalı Pazar yerinde beş Mart'a kadar açık kalacak fuara iki yüzden fazla firma, çok sayıda kurum ve kuruluş katılıyor.